çatısı altında neyi var bunda anlamadım ki ya. Devam.
Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini
Bir dakika, Anna Deniz arıyor. Alo. Alo efendim Deniz. Bir dakika, hoparlörü alabilir miyim sana? Evet Deniz.
Discord'da olsan Discord'a gelecektim zaten de ben bir şey unuttum.
Neyi unuttun?
Ee, şimdi evet biz anlaştık falan filan da sen çok küfür ediyorsun değil mi? Abi ben küfür sevmiyorum, ne yapacağız?
A- ama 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 şöyle bir şey Deniz. Benim küfürlerimin B B L ile hiçbir alakası yok. Yani ben ayrı bir birey olarak küfür ediyorum.
<laughs> Evet peki bir şey diyeceğim. Tamam, benim bu durumda ne yapmamı tavsiye edersin? Mesela hani senin chatine geldim.
Yani benim yayınlara uğramazsan. <laughs>
Tamam, ben o zaman buralara pek...
Ya ben ama bak sen, sen olduğun zaman dikkat edersen daha az ha, şey yapıyorum.
Evet kusura bakma dediğini duydum ama az önce şimdi sana biri şey derken işte e, yok ektirdin ektirdin derken ben de ektirdim yazdım. Sen de he ektirdim dedin yani. Sonra o bana da
O tamamen karışmış. <laughs> Tamamen karışmış.
<laughs> yani <laughs> ne
O tamamen karışmış. Asla. Hayatta hiç sevmem. Öyle bir şey hayatta yapmam. Hele bir kadına.
tamam. O zaman ben bir daha buraya gelmiyorum abi.
Ya ben o ben şimdi yayın yapış tarzım nasıl biliyor musun? Ben chat'i bir insan olarak algılıyorum. Genelde bir şey söylerken hani chat diyorum. Hani bir sürü insan var tabii orada ama genelleme yapıyorum yani.
Anladım. Neyse aynen işte kısa
Sen onlara bakma, bunlar ne hayvan ya bunlar. Bunlar pislik ya.
<laughs> Ay, çok seviyorlar beni, fark ettim. <laughs> İyi bakalım. Tamam hadi bunu söyleyecektim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Deniz'ciğim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Chat. Saçmalamayın oğlum. Ş- Şaka yapıyorum. Chat. Oğlum ya. Chat.